Merhabalar değerli arkadaşlar. 8. dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz derslerimize. Geçen hafta Uşak makamını öğrenmiştik ve Uşak makamındaki Si, 2 koma Si'yi öğrenmiştik ve Veysel Karani eserini icra etmiştik. Şimdi Yunus Emre dizisi, hepimizin sevdiği Yunus Emre dizisinin müziğini icra etmeyi öğreneceğiz. İlk başta çarpmasız ve süslemesiz düz bir şekilde icra edeceğim. Sonra çarpmalı ve süslemeli halini icra edeceğim. Ve o süslemeler içerisinde ve çarpmalar içerisinde yaptığım detayları sizlere egzersiz olarak vereceğim. Siz de bu egzersizleri icra ederek süslemeleri ve çarpmaları yapabileceksiniz. Evet, başlayalım o zaman.
Evet, bu düz hali arkadaşlar. Şimdi süslemeli ve çarpmalı halini icra edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar önemli olan eseri ne kadar süslemeli, ne kadar zengin süslemelerle ve çarpmalarla icra ettiğiniz değildir. Eserin melodik yapısını da korumanız gerekiyor ve tondan çıkmamanız gerekiyor. Sesler dengeli olması gerekiyor. Bunlar hep teknik çalışmalar. Yani bizlerin derslerinde çok içerik yokmuş gibi algılanabilir. Bazen işte notalar, solfejler neden yapılmıyor? Bizler ney üzerindeki Teknikleri çalışıyoruz ve bununla alakalı Yusuf İlker Karaaslan abimle sürekli kritik yapıyoruz. Derslerimiz nasıl olmalı tartışıyoruz ve ortak noktada bu dersleri ona göre çekip aldığımız kararlarla çekip sizlere sunuyoruz. Biz de solfejler paylaşabiliriz ama solfej ayrı alınması gereken bir eğitim. Nota eğitimi ayrı alınması gereken bir eğitim. Biz perdeler üzerindeki çarpmalar, süslemeler ve teknik çalışmalarla alakalı dersler çekiyoruz sizlere. Bunların da daha faydalı olacağını düşünüyoruz. Çünkü YouTube'da birçok ders videosu var ne ile alakalı ve birçok arkadaşımız solfejde çalıştırıyor. Ben bununla alakalı hem karıştığını düşünüyorum eğitimlerin, hem de sağlıklı olmadığını düşünüyorum kendi adıma. Yapanlara da saygım sonsuzdur. Onlar da bir emek sarf ediyorlar ve sizlere sunuyorlar. Ama benim izlediğim yol bu şekilde ve doğru bildiğim yol bu şekilde. Çünkü birebir eğitimimiz olsa, yani sizlerle karşılıklı sorulu cevaplı bu eğitimleri yapıyor olsak bir problem yok. O zaman solfejde çalışırız. Bunda sorun olmaz. Ama ben video çekiyorum, atıyorum. Sizler de izliyorsunuz. Bu birazcık sağlıklı olması gerekiyor. İyi konsept belirlemek gerekiyor ki sizlere faydası olsun bu videoların. Bizler de o yüzden notalar ve solfejler konusunda geride kaldığımızı düşünüyorsunuz. O yüzden bu açıklamayı yapmak istedim. Şimdi bu eserdeki çarpma ve süslemeleri yapabilmeniz için yine minik bir egzersiz vereceğim. Bu egzersiz de hani eserin sonlarına doğru şu hareketi yapıyorum ya arkadaşlar. Yani namenin sonunda, ama sesi bozmadan yapacağız bunu. Değil. Değil. Şimdi bunu çalışmak için şunu yapacaksınız. Sadece bu tarafı değil, şuralarda da yapıyorum biliyorsunuz. Re, neva üzerinde yapıyorum. Çargah üzerinde yapıyorum.
Bu şekilde çalışın arkadaşlar. Hızlandırın sonra. Aşiran perdesinde de yapıyorum bir çarpma. Bunu fark edin lütfen. Evet. Bu çarpmayı da çalıştıktan sonra eser içerisindeki o kritik yerleri yapabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.